Merhaba arkadaşlar, yeni bir uygulama tavsiyesiyle karşınızdayız. Bu uygulamamız iPhone kullanıcıları için telefonlarının batarya ömrünü gösteren bir uygulama. Şöyle başlayalım yavaştan. Battery Life uygulamanın adı. Atıyorum bir telefonunuz var ve bu telefonunuzun pili normalde örneğin şu telefon iPhone 6s Plus normalde 2750 mAh bataryası var. Ama 1,5 senelik yaklaşık kullanımdan sonra telefonun 2400 mAh bataryası kalmış. Hatta bu bir anda 2300'e düştü canlı olarak. Hep 2400'de duruyordu. Yani telefonun batarya kondisyonu %84. Şu anda %71 şarjı var ve telefonun mevcut içindeki bataryasının içindeki enerji 1633 mAh olarak gösteriyor. Burada sıcaklık, verdiği voltaj değeri gibi değerler var. Bir şarj aleti taktığınızda ne kadar amperle şarj ettiğini görebiliyorsunuz. Bir power bank alırken mesela buradan bir test edebilirsiniz.
Çok iyiymiş gerçekten.
Bu uygulamayla hem atıyorum adaptörünüzü hem powerbank'inizi deneyebilirsiniz. Hem ikinci el bir telefon alırken batarya kondisyonunu kontrol edebilirsiniz. Pek çok artıyı bizlere sunuyor arkadaşlar. Burada good diyor hala ama hani bence biraz daha iyi olabilirdi.
Biraz aynen.
Burada uygulamanın sadece tüm özellikleri bu değil. Tabi satın alabiliyorsunuz ekstradan ama ücretsiz olarak da bayağı özelliği var. Böyle reklamlar çıkıyor. Alıştık artık reklamlara. Bir de artık bu reklamlar da kapanmıyor şuradan. Evet.
Evet, belli bir zaman veriyor geçmek için.
Bir nevi CPU-Z uygulaması gibi buradan bilgiler alıyorsunuz. iPhone 6s. Burada bilgiler var. Ekran çözünürlüğü bir yanlış yalnız. Onu söyleyeyim. PPI değerleri falan doğru ama mesela işlemci ile ilgili detaylar var ve burada CPU kullanımı ile ilgili de bir görüntüleme de var.
Bayağı kapsamlıymış buradaki ekran ama.
Evet, yani burası iyi. Hem işlemci ile ilgili detayları da öğrenebiliyorsunuz. İşte L2 cache mesela 3 MB. İyi bir yani değer bu. GPU zaten PowerVR'ın GT 6700 biliyoruz. Buradaki özellikleri yazıyor. Neleri destekledi. Bellek tarafında mesela 2 GB RAM var.
DDR4 bak onu da göstermiş, o da önemli.
Evet. Onları gösteriyor. Şu anda mesela 1.6 GB boş.
Boş boş alan var. Ya bu çok iyi bir rakam işte. Android'de bunu yakalayamıyorsun.
Evet. Yani RAM kullanımı
Yani bu da aynen, yani Android'de 2 GB'ın 1.6'sı boş olsa hani hakikaten kafa üstü takla.
şu anda kullanım hani 397 MB. Yani bunun doğruluğuna güvenirsek böyle.
Hani
Hani şimdi bunu başka bir yerden doğrulayamam ama böyle bir durum var.
tabii.
Depolamayı da burada görebiliyorsunuz. Bu 128 GB'lıktı. Free kalan alan 71.88.
41 GB'da alan kullanıyormuşum. Ya bu maksimumu. Mesela ben 128'lik gerek yok bana. 64 yeter mesela. Ben artık onu söyleyebilirim.
Evet.
128 dolmayan video çeksen de ben telefonda video tutmuyorum, o kadar siliyorum.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Battery Level uygulaması sizlerin hem bataryanızla ilgili pek çok bilgi almanızı sağlıyor. Hem de cihazınızdaki depolama, RAM, işlemci kullanımı gibi pek çok birimle ilgili detaylı bir rapor, anlık rapor almanızı sağlıyor. Ücretsiz bir uygulama ama reklam bazen arada çıkıyor. O da olsun, hani adam da para kazansın, güzel bir uygulama yapmışlar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.